Ananı sikerim.
Ananı sikerim harbiden abi köpek. Hikayelerimi dinledin mi Emre?
Kanka sus bir ya.
Bir şey söyleyeceğim. Real ha.
Amına kodumun malı!
Salak.
Orospu
Yalnız burada bir şey söyleyeceğim. Harbiden çok dar bir yolda çocuğun önüne kırdı arkadaki araba. Haklıydı burada. <laughs> Mırt mırt.
Teşekkürler.
Mırtlayan kaya geliyor galiba.
çocuğu!
Salak ha. Yarra.
Frene basmasam öldü amına koyayım.
Harbi öyle yarra yiyordu ha. Geldi geldi buradayız babalar. Sıkıntı yok.
Ne bitmez bir buçuk kilometreymiş amına koyayım. Sağ mı sol mu?
Bir dakika.
Otoyolu.
Chat?
Shit!
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Aa
Oğlum burada çok gazdık bak. Chat de çok gazdı, biz de çok gazdık. Ama harbiden o kadar yol gittik. Çok güzel manzara çıktı. Değmişti yani.
Evet, güzel.
mezarlık var.
Ananı sikerim, çık geri ya.
Ya bir ele...
Aa köpek var. Ayı ayı. Yemin domuz domuz. Domuz kanka domuz var.
Ne domuzu lan?
Domuz domuz bak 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 bak.
Hani?
Domuz kanka şu domuz var. Bak.
Ne domuzu oğlum?
Bak.
Anamı sik...
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben o gün domuzu görmedim. Şimdi Mustafa'nın bak. Mustafa'nın inandırma şekline bak.
Kanka benim de, benim de.
Domuz domuz bak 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 bak.
Sen de diyeceksin evet.
<chuckles> Evet.
Hani?
Domuz kanka şu domuz var. Bak.
Ne domuzu oğlum?
Bak.
Anamı siksinler domuz.
Anamı siksinler domuz var bak.
Yemin
<laughs>
Aa.
ediyorum domuz.
Bak.
Gitti.
Bak gidiyor.
Gitti gitti domuz da o.
Dön dön kanka dön, ne domuz?
Bak gidiyor.
Bak gidiyor gidiyor.
Ya sizin ben belanızı sikeyim. Tuğba demiş ki korkarak bir şey soracağım. Senin şu oyuncu koltuğunun kafa yastığını iki ay önce falan çekip koltuğa fırlatmıştın. Asla gram yerinden oynatmayı nasıl beceriyorsun? Tuğba yayının hangi kısmında geldin sen? Az önce daha belimden çıkarıp bir daha fırlattım ya.
Hep aynı yere fırlatıyorsun demek ki.
Ha aynı yere fırlatıyorum. Bilmiyorum, denk geliyor herhalde.
Ver kanka telefonu sana sabitlerken.
Biz burada...
Oldu mu oldu?
Kanka orada tuş var, ona bassana.
Ananı bak.
Ya Emre bir siktir git çık şuradan ya. O aleti tut, şeyi çek. Tamam oldu.
Tamam iyi. Ya kanka yapacağın işi sikeyim ya.
Ya Efe yapacağın işi sikeyim. Gerçekten şu amına kodumuş. Ver şunu ya.
Dur bari şarjı çıkarayım.
Ya şarjı çıkart, siktir git ya.
Altı nerede? Altı, altı önüne düştü.
Salak bu çocuk arkadaşlar. Şarj kablosu çıkartmak ne kadar zor olabilir ya.
Alet
Efe gerçekten arabada makara diye bir... <laughs> Ne oldu az önce? Efe gerçekten arabada makara diye bir video yapıyorsun ve mırtlayan kaya efsanesini efsanesini Mırtlayan Kaya efsanesini ve ee, neydi lan o? Dur hatırlayacağım. Ha ve hala orada kanka. Kolajını nasıl eklemedin abi? Yani onları yapman gerekiyordu bence. Bilmiyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Arabada makara birdedir belki.
Arabada makara bir nerede o zaman?
Ha, o başka araba makarası olabilir.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim. Bir WhatsApp grubu açmışlar Mırt diye.
Ha.
Böyle chat'in yarısı falan orada, si- sizin sabların yarısı falan orada.
Ha. Bir şey söyleyeceğim. Bu pırt pırt.
Gelen geçen sadece Mırt yazıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Pırtlayan Kaya var ya. Yeni.
Evet.
Pırtlayan Kaya gerçekten Mırtlayan Kaya'nın yani gerçek hayatta sevgilisi mi?
Hayır ya, ikisi aynı hesap galiba.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şizofren olamaz ya. Mırtlayan Kaya gerçekten Pırtlayan Kaya da sen misin? O benim
O benim karım.
<chuckles> O benim karım ya.
o benim karım diyor. Hayır değilmiş bu arada. Değilmiş. Değil diyor, değil diyor. Tamam inandık inandık tamam.
Tamam bu biraz.
Ee, bu arada iki tane link gelmiş. Dur dur onlara da bakayım. Biri bu. E- Efe sana...
Efe Bucağa gidip
<chuckles> <laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyiymiş. Harbiden çok iyiymiş.
<chuckles>
Sona kalan dona kalır.
Ay. Bir de biraz üzerinden geçti ama reisi anmayalım mı demiş birisi. Nedir o? Kanka valla reise bir R I P e, F patlasın benden. Özlendi. Unutmadık. Ama çok trip bu ya. Valla bir de arkaya In the End falan koymuşlar. Ben zaten e, modum yüksek. Hani düşürmeyelim hiç modumuzu. Tamamını izle yok böyle bir şey demiş birisi. Ne o?
Bak elimin tersini yüzüne vururum senin ha. Elimin tersini yüzüne vururum.
Bu arada Emre Aras sinirlenince çok korkunç oluyor.
Yeter artık ya. Aa mezarlık var.
Ananı sikerim çık geri ya.
Ya bir ele...
Aa köpek var. Ayı ayı. Yem domuz domuz.
Domuz domuz.
Ananı
Amına kodumun malı.
Salak ha.
Orospu çocuğu.
Salak ha. Yarra.
Frene basmasam öldü amına koyayım.
Harbi.
Neyse Mustafa bu köyün hikayesini anlatıyordu.
Arkadaşlar, Garipçe köyünde çok garip olaylar olduğu için adı Garipçe koyulmuş. İki tane arkadaş üçüncü köprünün ayaklarının olduğu yerde
Ayak demişken Mustafa'yı anmadan geçmeyelim.
Şakaya bak.
Ayaklarının olduğu yerde yüzmeye çıktıklarında açılıp denizin akıntılarında boğulmuşlar. Ve söylentiye göre hala o çocukların kulaç sesleri, bağırış sesleri Garipçe köyünde yankılanırmış.
Hala hocam kulaç sesleri mi geliyormuş?
Hala.
Ve hala.
Ve hala buradalarmış.
Buradalarmış. Yalnız bu köy sıkıntılı bak, şimdiden başladı, görüyor musun? <laughs> Mırt mırt mırt.
<chuckles>
Ay, o ne geldi aklıma biliyor musunuz? O mırtlayan kaya Instagram hesabını ilk gördüğüm an. Gerçekten gözlerimden yaş geldi gülmekten.
<chuckles>
Gerçekten yani.
Sen arada J T G'de de görüyorsun, fark ediyorum bu arada.
Ben arada J T G'de mırt mırt diyorum.
<unintelligible>
Mırtlayan kaya geliyor çete. Mustafa ile ben birbirimize bakıp yarılıyoruz. Kimse anlamıyor ne olduğunu. Mete ile Enis arkada bize abi bu mırt muhabbetine falan diyorlar.
Aynen.
Yapma kanka şöyle işte.
Esra abi açalım mı chat'i ya?
Hazırım, açalım, açıyorum. <chuckles>
Oğlum.
Bana bad vibe verme.
Kanka Emre korkuyor oğlum.
Yolu, yolu çeksene.
Kanka. Ya bizim ben gerçekten kendimize garezimiz var amına koyayım. Vallahi garezimiz var ya.
Aa koç.
Ne koçu kanka?
Koç kanka.
Kanka Orman Genel Müdürlüğü amına.
<chuckles> Abi sen niye burada yarıldın?
Emre, Emre bir şey söyleyeceğim.
Şakaya bak.
Ne zaman maceralı yayın?
Kanka yarın arabaya veda yayını.
Az siktir.
Aga be!
Hayda.
Aga be!
Az siktir.
Ya! Ya!
Ya.
Az siktir. Emre arabayı sattı.
Ya.
Alen Emre arabayı sattı. Evet.
Arabaya F.
Bugün gösterdi işte yani. Aga yak be yak Golf beş. İlkan bir dur amına koyayım. Heh.
Durdum, durdum.
Emre sesli kulağımda şu an. Niye bakmıyor lan telefonuna?
Aşkım duymadım ya. Dur bir dakika.
Duymamış hayatım.
Ha ha cevap veriyorum hayatım.
Bak hemen cevap ver kızcağıza, vallahi canını sıkma ha.
Caz yapma.
Gökçe dedi ki Dolunay'dan dolayı ağrıyor.
Sen bir sağ, sağdan girsene.
Dolunay mı var?
Sağdan gireyim.
Ya ne yazmış
Dolunay mı var?
Evet.
aşağıya?
Nerede lan?
Nerede? Ne bileyim nerede amına.
Ya uzunlarınızı sikeceğim. Buradan sağa mı döneceğim?
Evet.
Sen de açsana uzunlarını amına koyayım.
Gerek yok.
Aç aç.
Aç sikerim herkes.
Ananı s-
Ya bir şey diyeceğim. Efe, Efe bir durdursana. Chat şu Esra chatte boş yapanları banlar mısın? Direkt hiç sorgu sual yok. Kafalarına atsana şunları ya.
Ya bir şey söyleyeceğim
O zaman bir saniye.
Ma mallaşasınız geliyor.
ya.
Şu ne zaman açılsa chat mallaşası geliyor chat'in.
Gerçekten hakikaten boş yapmayın ya.
Ben bir saniye.
Vallahi samimi söylüyorum. Gerçekten boş yapmayın. Hakikaten boş yapmayın. Hakikaten boş yapmayın.
Bir şey diyeceğim. Efe Alen'e iletir misin peki?
Gerçekten bu kadar küçük kafalı insanlar beni izlemesin.
Ee,
Samimi söylüyorum yani. Küçük kafalarınız var ve hayatınız boyunca hiçbir ortamda kabul göremezsiniz bu küçük kafayla yani, onu söyleyeyim. Ha söyle. Duyarı kestim pardon.
şimdi ben <laughs> Eee, ben şimdi yengeyle buluşmaya gidince şey yap, e, arabayı verir mi bana? Alen bir sorsana be.
<laughs> Aluş diyor ki e, Gökçe ile buluşmaya giderken arabayı bana verir mi diyor.
Sat satmayacağım ona göre.
Ona göre satmayacağım diyor. Veririm arabayı, boş yapmasın diyor.
Bu arada yeni moderatörlerimden birisinin Gökçe olması peki Efe?
Eyvallah.
Ne?
<chuckles>
Neylerden birini?
Gökçe'ye modluk attım. Mod attım Gökçe'ye benim chatten.
He.
Emre'yi banlayabilsin diye.
Harbi mi?
İnşallah sıra Alen'de, Alen'e de atacağım. Gerçi seninkini alıp Alen'e atacağım.
Tamam anlaştık.
Kanka.
Sen bu yalnız arabada çok yorulmuşsun abi.
Ha? Şu an. Emre, Alen diyor ki havuz başına falan inek mi diyor. Ben yayındayım ya. Sıkıldı.